Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı Kasım ayında yoğun bir dış ziyaret programı bekliyor. Erdoğan ilk yurt dışı ziyaretini 4, 5 ve 6 Kasım tarihlerinde Kırgızistan'a yapacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bişkek'te Türk Devletleri Teşkilatı Devlet Başkanları Konseyi 11. zirvesine katılacak. Zirvede Türk dünyasının güçlendirilmesi, ekonomik entegrasyon, sürdürülebilir kalkınma, dijital gelecek ve herkes için güvenlik temasına odaklanılacak. Erdoğan, Türk Devletleri Teşkilatı zirvesinin ardından 6 ve 7 Kasım tarihlerinde Macaristan'a gidecek. Türk-Macar Dostluk Anlaşması'nın 100. yılının kutlandığı dönemde gerçekleştirilecek ziyarette ikili ilişkilerin ele alınması öngörülüyor. Macaristan Başbakanı Viktor Orban'la da görüşmesi beklenen Erdoğan'ın bu görüşmede İsrail'in Gazze ve Lübnan'a saldırıları üzerinden ateşkes ve İsrail'in durdurulmasına yönelik mesaj vermesi bekleniyor. Erdoğan sadece yurt dışı ziyaretlerde bulunmayacak. 3 Eylül'de AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu'nda alınan kongre kararının ardından il kongrelerine ilişkin takvim de belli oldu. Buna göre 8. Büyük Olağan Kongre sürecinin ilk il kongresi 9 Kasım'da Malatya'da yapılacak. Kongreye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katılması planlanıyor.